Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'in beşinci gecesini oynuyoruz arkadaşlar. Üzgünüm dün video gelmedi ya, pardon iki aydır video gelmiyor. Ee, affedersiniz <laughs> aksaklık için biraz uyuyakalmışım. Neyse, e, şey bugün sizlerle beşinci geceyi oynayacağız.
Uyuyakalmış.
dördüncü geceyi geçtim zaten, pek bir şey olmadı. Ama bugün sizlerle birlikte lahmacun oyunun kankamla beraber bu oyunu bitireceğiz.
Evet, ben de buradayım arkadaşlar. Benim kanalıma gidip benden de video izleyebilirsiniz. Ben korku.
Etiket, e, eti, lahmacun oyun kanalının et, etiketler etiketler kısmı niye alakaya? Açıklamaya bırakacağım. Oradan abone olup takip etmeyi asla asla eksik etmeyin.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Başla.
E, basmadım. Tamam, bastım sonra.
Arkadaşlar bu arada ben hiç korku oyunu oynamadım. Video hiç video da atmadım. Bilmiyorum.
Hepsini de Ghost'ta oynar zaten.
Ne?
Hepsini Ghost'ta oynadın sen.
Evet. Ben hepsini göstereyim.
Başladı başladı.
Baba Pro. Ya ne yapıyorsun ikide? Arkadaşlar bu arada bu videoya on beş veya yirmi like bekliyoruz. Değil mi? Değil mi?
Evet. Şu an çok kilitlendim.
Evet arkadaşlar. Onun yerine ben anlatayım size. Şimdi böyle kameralara bakıyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Sadece yanında duruyorum.
Bu çok zor şu an.
Şu an normalde ben de F NAF çekebilirdim ama oyunu bilmiyorum. Oyunu öğrenmeye çalışsam bile öğrenemiyorum.
Evet. Öğrenemiyor çünkü izlemiyor. Bir şeye sadakatli olmuyor.
Arkadaşlar çünkü ben şu an televizyondan arkadaşlar çok farklı şeyler izliyorum. Turuncu site gibi şeyler.
Bunları burada söz etmiyorum.
<laughs> Şaka yaptım ya. Sadece şeyler şakaydı.
Neyse arkadaşlar, çok ana sitesi var bizim.
<laughs>
Onu izleyin. Kinder süt dilimi ya.
Telif yi. Telif yersin inşallah.
Çok ana süt dilimi dedim ya. Böyle bir şey bile yok.
<laughs> İnşallah telif yersin.
İnşallah diyor ya. Ağzını ayrı aç.
<laughs> Niye A- ağzımı bayır mı açayım?
Selam. Ben sana bir şey demiyorum ha.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben bu sığır gibi yat yatıp video çekmemezlik yapmıyorum. Bu yüzden daha çok abone olmuşum.
Sen yedinci sınıfa gitmezsen iyi göreceğim o zaman.
Ha.
Bir şey yok arkadaşlar.
Bir şey yok, evet. Ruhuma bakan bir mor tavşan var köpeği. Ne olabilir ki?
Evet.
Babaannemin ruhu. Arkadaşlar biz bir duralım. Ee, merhaba.
Ben market falan olmuyor mu?
Arkadaşlar biraz ilerledik. Ee, neyse bir şeyler konuştuk. Ee, tamam. Hadi devam edelim.
Evet.
En son Bonnie yarım saat boyunca kapıda falan bekledi. Korkutucuydu. Yani ruhuma falan baktı. Sonra şarjım yüzde elliye gelmek üzere ve ben hala üçüncü saate gelemedim.
Arkadaşlar yalan atıyor.
Çok proluğumun göstergesi.
Kaç saat sürüyor ki her gece?
Ya kısa böyle dokuz dakika falan oluyor bütün geceler.
dokuz gece ise nasıl ya?
dokuz gece değil, dokuz dakika bak.
dokuz dakika.
dokuz dakika aynen kanka, dokuz dakika. Dakika ay abi.
Arkadaşlar ben bunun Türkçesini bozacağım.
Kekeme etti beni ya, kekeme.
Hı. Hayır, ben senin Türkçeni bozayım mı diyeceğim. Böyle Mehmet derken Mehmet de.
Neyse daha iyi. Oğlum niye hiç kimse gelmiyor ya? Bak proluğumdan benden kaçıyorlar.
Aynen.
Derken iki dakika sonra <laughs>
<laughs>
proluğum, proluğum harap oldu.
Aynen. Çok prosun sen.
Bir proluğum vardı, onun da elimde.
Kapıyı kapatsana diğerinde.
Oğlum niye kapatayım diğerine?
Kapat çünkü.
Oyun oynamayı bilmiyorum diyorsun, sana gelip bana taktik vermeye çalışıyorsun.
E, kapıyı kapat, daha güvende olmuyor mu?
Adam sence sol kapıdayken sağ kapıyı niye kapatıyor? Ruhuma bakıyor şu yine ya.
Hangisi?
Ayı.
Ayı.
Ayı bak bana dönüp bakıyor seni.
Aynen.
Seviyor demek. Ben de seni seviyorum ayıcım. Ya Fred olduğunu biliyorum.
Hmm.
Endişelemiyorum. Oğlum çok az lan şarjım.
O sırada şarjı şarjı iki olan Nice Game Area.
İnsan şarj verir. Kaça elektrik çekeceğim ben bu gidişle.
<laughs> Oha! Arkadaşlar kaçak elektrik sadece video için, gerçek hayatta çekmiyoruz değil mi? Gerçek hayatta da biraz çekiyoruz ama kaçak elektrik.
Ee,
Aa, bunu söylememeliydim.
ne ki? RTÜK baskın atacak evime.
<laughs> F B I ajanı baskın atar lan.
F B I niye atsın? Türkiye'de yaşıyoruz. Galiba bunu da söylememeliyim.
<laughs> Dostum, söylememesi gerekenler part bir. Sünnet düğününde hiç altın takılmadı.
Sünnet düğünü olmadı.
İkimizin de oldu.
Sus, sen o zaman bile dünyada değildin ya.
Biz ne konuşuyoruz ya şu an?
Ne bileyim.
Bir oyun hakkında konuşmamız lazımdı. Bu bir video. İnsanlar bizi izlemeyecek böyle yaparsa.
Evet.
Like atın. Tamam, çok işe yaradı. Neyse. E, şu an saat dört. Çok iyi izliyorsunuz, dinlemesi güzel. Ben kapıyı mı kapattım? Kapatmışım. Kapatmalıyım şimdi.
Kapatma.
Proluğumun göstergesi bak. İstemeden kapatıyorum artık.
Arkadaşlar bu arada eğer bu videoyu bu videoya yirmi like gelirse arkadaşlar bu çok en çok jumpscare'lı oyun oynayacak.
Tavşan git ya.
Değil mi?
Ee, evet, ona ineceğim. Bu videoya yirmi like.
Evet. Hatta Pennywise oynayacak.
E, Pennywise. Pennywise'ın oyunu var mı?
Var.
O Dead Park ama sen bilirsin.
Ha, Dead Park.
Dead Park Pennywise'ın oyunu değildir.
Nasıl?
O farklı.
E, yine Pennywise var. Oyunda
Dead Park'taki Charlie ama.
Charlie mi?
E, galiba Charlie'ydi.
Oğlum bizi yakalamaya çalışan kim o zaman?
Pennywise bak farklı bir şey. Pennywise'ın oyunu yok. Bonnie gelip gelip duruyor. Vallahi çıldıracağım ya.
Bonnie mi?
Evet. O tavşana da Bonnie.
Bir tane Bonnie.
Sırf sen aynı anla diye tavşan diyordum bu arada.
Hı.
Ya başka bir amacım yok.
Arkadaşlar ben evi patlatıp geliyorum.
Yine başladı deli.
Aa!
Evet öyle düştü. Biz yolda ilerlerken parantez içinde.
<laughs> Hayır. Sadece takıldım. Arkadaşlar bu arada bunun gerçek ismi Y ile başlıyor.
Bayağı yardımcı oldum şimdi.
Ya.
İzleyicilerin beni panelden bulmasınlar. Hay Allah'ım.
Beş harfli. Son harfi Z.
Oyu.
Hadi bakalım. Sen niye gerçek ismini söylemiyorsun?
Konular olanı.
Ha?
Lan şu an saat elektrikler gitti, kaçak çekeceğim.
O ne lan? O ne?
Gözünü kapa. Gözünü kapa.
Niye lan?
Çünkü birazdan ben de bu neyse.
Niye oğlum? Ne olacak? Çok güzel ya. Hiç, hiç korkmadım ama. Neyine korkayım? Alt tarafı yüzümüze doğuruyor.
La ben ben sırf kork, kork diye yapıyordum.
İnşallah salya sümük vermiyordur.
Evet ya. O telefonu kapatıyorsun çocuk adam.
Hayır dostum, kaçak site.
Çocuk adam bak beni buna koydular, beni buna.
Kaçak siteden oyun oynayacağım.
Hay Allah belanızı Freddy. Bu seneyi bir de...
Kaçak siteden oyun oynayacağım.
Ne?
Kaçak site.
Neyse arkadaşlar, ben proluğumu devam ettireceğim. Ve bu oyunun devam.
Abi soru soru saat on ikidir. Biz iş mesaisine başladık.
Dayı on saat.
Ne? on iki değil.
on.
Oğlum oyundaki saati yok.
Yok mu? Yok mu? Evet.
Uykum geldi.
Freddy ve Bitches'ler hemen başlamış.
Oğlum benim oyunum değil.
Başladık Bitches'larla. Tekrar başladım arkadaşlar. Ya bu bu sefer bitireceğim ya. Hissettim.
Aa, arkadaşlar ben bunu izlerken uykum geliyor.
Sus.
Oyun bitiremiyorum.
Sana konuşma hakkı vermiyorum.
<laughs> Hayır, eğer bu videoyu beni aldıysan konuşma hakkın vardır senin pislik. Ebes kaplumbağa.
Ben kimsin adamım? Seni bu sahnede istemiyorum.
İsteyeceksin seni geri zekalı. Ben farklı bir oyun oynuyorum. Ben Minecraft'ta herkesin olduğu bir sunucuya girdim. Sen ne yaptın? Hala uyuyor musun?
Aynen uyuyorum ya. Rüyamda çekiyorum bu videoyu.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Evet arkadaşlar.
Bak oğlum senin gerçek ismini söylerim ha.
Söyle.
Tamam söyleyeyim mi?
Söyle. O, o, işte açıklamaya bile yazarım ya.
Ne?
Çok sıkıntı değil, söyle söyle.
E oğlum niye yazmıyorsun o zaman?
Sen istersen söyle yani. Ben söylemek istemiyorum.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söylersem bir şey yapacağım mı video dışında?
Hayır.
Arkadaşlar bunun ne?
Kesmeyeceğim.
Tamam bunun ismi Yağız.
Oyunu kaybettim ya vallahi.
Evet arkadaşlar bunun ismi Yağız. Yine mi jumpscare?
Hep zaman bence haksızdı.
Jumpscare.
Kamerayı bir kapattım sonra kapıyı kilitlemiş ya.
Arkadaşlar oyunuma Herobrine üç yüz otuz üç falan geldi. Herobrine. Arkadaşlar Squid Game diye bir pembe askerli adam geldi oyunuma.
Aa.
Evime haciz yollayacakmış.
Evin haciz olsun dedi.
Oha! P PvP atıyorlar arkadaşlar. Oha P V P.
Oğlum bu yine bir yerlere girmiş ama ben de bilmiyorum. Ben yine nerelere girdim bak. Dur.
Sazından patates. Patates kafa.
Ebe. Vurmuyor.
Ne bileyim oyunun içine aldım, hiç fark etmedim. İçine aldım, bol koydum, bol koydum, bol
Allah'ım. Oynadığım en zor gecelerden bir tanesi.
Arkadaşlar ben de Minecraft oynuyorum ama yağmur yağıyor. Minecraft.
Oyundan çık o yüzden. Aa,
Ne? Doldurdum, doldurdum, doldurdum arkadaşlar.
Allah'ım. Neydi günahım benim?
Senin günahın adam olmak.
Ne alaka?
İşte. Şerefsiz öldürdü beni. Patates kız. Omuzdan çık oğlum, niye? Telefonum kırıldı.
Yemin et.
Gerçekten bak. Kırıldı.
Ayağı kırılmış şansı.
Arkadaşlar. Bunu, bunu kimin kırıldı? Yağız'a kırıldı.
Bu komik TikTok şakası için komik gülücükler atabilir miyim?
<laughs> Dostum çok ayıp.
Bu şakayı nereden duydun sorması?
Ee, bu şakayı kendim uydurdum.
Aferin.
Teşekkür etmiyorum.
Teşekkür etmedim ki aferin dedim. Ben takdir ettim. Ah, çok zor.
Ben teşekkür etmiyorum zaten. Takdir ettiğim için
Çok zor.
Vallahi senin çocuğunun ne gibi yetenekleri vardır.
Ya abi ne alaka ya? Yine TikTok söylüyor bu. TikToker.
Arkadaşlar ben bu Yağız'la oynadığım bir tane dünyaya girdim, silah modu.
Evet, adımı söyledim.
Ne?
Tebrikler, adımı söyledim.
Zaten söylemiştim.
Alzheimer olduğum yine.
Gok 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 gok.
İçeride insanlar var. Bu videoyu insanlar izleyecek ve lahmacun oyundan aboneden çıkacak.
Nerede? Hayır.
Sen böyle şeyler yapıyorsun ama lahmacun böyle şeyler yapar.
Arkadaşlar siz kusuruma bakmayın. Ben bu aralar biraz deliyim.
Deli.
Bu benim arkadaşlar. Ee, biz bununla kuzeniz. Bununla aynı evde yaşıyor. Ailelerimiz bazen gidiyor, tek kalıyor, bana yemek vermiyor. Hepsini bu yiyor.
Dostum bunları Harry Potter söylemeliydi ama sen söyledin.
<laughs>
Harry Potter'ın videosuna çıkabilir.
Kedi Potter ne?
Ya Harry Potter.
Kedi Potter. Harry Potter mı?
Aynen Harry Potter. Aynen Harry Potter.
Patates Potter düştüm. Oha o kadar az canım. Ee, Yağız Nice Game Area.
Oğlum anladık biliyorsun.
Oğlum senin odan örümcek gelmiş.
Örümcek mi?
Yok dayım. Tabii örümcek. Yaz benim odamda gizli bir zula vardı. Bunu biliyor muydunuz? Yaz. Burada.
Ha.
Dur bak.
Oğlum şu an kilitlendim ekrana diyorum. Hala şuraya baksana. Şuraya baksana. Şuraya baksana. Şuraya baksana. Şuraya baksana küçük kız, şuraya baksana.
Bak ben sıkarım. Senin domuzunu öldürdü.
Ben de senin köpeğini öldüreceğim şimdi.
Benim köpeğim yok ki.
Ne bileyim var.
Yok ki.
Sen ortalama bir Amerikan.
Oğlum ben sıkıyorum silah gidiyor.
Allah'ım saat dört oldu. Ama dayanmıyor ki abi, çok az elektrik.
Yo saat on.
Aynen ya, saat üç.
Saat on değil mi?
Saat on bile oyna olamıyor bu oyunda.
Ne?
Saat on bile olamıyor oyunda. Sen bana on, üç, on diyorsun.
Saat oğlum on.
Oğlum üç yazıyor şurada.
Ha.
Hala oyun diyorum, hala anlamıyor.
Gel bak. Ha oyun. Arkadaşlar.
Bu kadar I Q'su düşük bu çocuğun.
Arkadaşlar bunu sinir etmek çok kolay.
Seni öldüreceğim.
Ama videodan sonra ve videoyu kapatmama asla izin vermiyorum.
Ah, organlarını deşeceğim.
Hayır. Bunu yapamazsın. Sen cani. Etrafta adamlar var patron. Bak. Patron bu adamlar kim? Canın çeksin seni pislik.
Canım bile çekmedi. Oruç muyuz?
Sana demiyorum. Oyundaki şu adama diyorum Cebek kaplumbağaya.
Adam oruç muymuş?
<clears throat> Yo. Ama bunu alacak kadar parası yok. Silah almış ama bunu alacak kadar parası yok. Garibanlara elma verilir. Öl artık öl. Arkadaşlar bir tane adamın P V P açalım. Öldü. Benimle savaşamayacağını anladı ve kendini öldürdü. Patates kafa. Ojo'yu mahalleli dolmuş ama. Merhaba küçük kız.
Ben gizli zulama alayım.
Üf, Allah gizli yapmış ya oyunda.
Lan bunu nereden duydun sen?
Oğlum ya vallahi seni öldüreceğim bir gün.
Arkadaşlar bu beni mi dinliyor? Beni dinleme seni patates kafa. Şimdi sabiblere başladık. Evet, fatura yine bize
Vallahi bu kompo ama.
Ne? Ne loma?
İkisi de aynı anda geliyor. Böyle bir şey imkansız.
E kapat kapıyı o zaman. Köylüler çıkın.
Oranı verciniz.
<laughs> Ne oluyor?
Ah.
<laughs> Arkadaşlar Trilogi gitti.
Ah. Ah.
Nice Game Area.
Ah.
<laughs>
Kalpten gidiyordum yemin ediyorum ya.
Puhuhaha. Hihihiha. Arkadaşlar şu an köylü e, bunun üstüne bir şeyin üstüne oturuyor. Evine haciz geldi seni küçük adam.
Neyse arkadaşlar, bu videoda geçemedim. Buraya kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ederim.
Görüş. Görüşmek dileğiyle, bay bay.
Açıklamada Lahmacun Oyun'a abone olursanız cidden beni çok sevindirirsiniz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bye bye.